Yeni Yuvalar. Zamanın birinde yemyeşil bir orman varmış. Bu ormanda büyük ağaçlar bulunurmuş. Ağaçların dallarında ise çeşit çeşit kuş yuvaları yer alırmış. Bu orman kuş cıvıltılarıyla doluymuş. Günlerden bir gün bu ormanda büyük bir fırtına çıkmış. Ağaçlar sallanmış, bazı dallar kırılmış, bazı yuvalarda rüzgarda bozulup yere düşmüş. Büyük fırtına herkesi korkutmuş ve üzmüş açıkçası. Yuvası yere düşenler ise daha çok üzülmüşler. Özellikle küçük kuşlar yuvalarının dağılmasına, oyuncaklarının kaybolmasına çok ama çok üzülmüşler. Herkes üzgünken, beklerken çevredekiler, ormandaki bir sürü baykuş, köstebek, kanguru, maymun yardıma gelmesin mi? Baykuş tüm küçük kuşları bir araya toplamış, gözlüğünü takmış ve onlara demiş ki, "Güzel yavru kuşlarım, biliyorum üzüldünüz ama hiç merak etmeyin. Bakın tüm yardımsever hayvanlar burada. Biz sizlere daha güzel, daha güçlü yuvalar yapacağız." Kanguru bu sırada kesesindeki oyuncakları çıkarıp yavru kuşlara dağıtmış. Kuşlar çok sevinmişler. Maymunlar ise kuşlarla komik oyunlar oynamışlar ve kuşlar kikir kikir gülmüşler. Baykuş demiş, "Biz yeni güçlü yuvaları yapana kadar isteyenler leyleklere binip başka ormanlara gidebilir. Ya da kelebeğin verdiği küçük kuş evinde kalabilirsiniz." Bazı kuşlar leyleklere binip başka ormanlara gitmişler. Bazıları da küçük kuş evlerinde yaşamışlar. Maymunlarla gülüp kangurunun verdiği oyuncaklarla oynamışlar. Aradan biraz zaman geçmiş. Bu ormana yardımsever hayvanların çabası ile bir sürü yeni sağlam yuva yapılmış. Yuvalar bittiğinde baykuş tüm küçük kuşlara mektup göndermiş. "Güzel kuşlarım, yeni yuvalarınız hazır." Kuşların hepsi mutlu mutlu cik cik diye ötmüşler. Yeni sağlam yuvalarına uçmuşlar. Bu yuvalarında kendilerine yeni odalar yapmışlar. Oyuncakları çekmecelere koymuşlar. Sevdikleriyle yeni yuvalarında mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Onlara yardım eden hayvanları ise hep hatırlamışlar.